Hususen bir şey ifade etmem lazım. Bu hukuk dediğimiz iş hemen hemen bu işlere ilk merak olan adamların ilk okuduğu cümleler çerçevesinde şöyle bir şeydir. Herkese eşit olabildiği için bir şey hukuktur. Hukuk dediğiniz mekanizmayı devlet yöneticilerini peygamberlerle haşrolmak imtiyazıyla buluşturan şey de tam olarak şudur. Herkese aynı şeyi yapmak. Efendimiz galiba, galibası değil, buna iman etmiş olalım. Ümmetinin başına gelecek bin bir türlü gaileyi evvelen bildiği için başa gelmiş şöyle bir belaya şöyle mukabele etmiştir. Kendilerine affedilmesi için şöhretli olan birinin hırsızlığını affetmeleri için müracaatta bulunan ve ısrar eden ashabına şöyle demiştir Efendimiz. Sizden önceki kavimlerin helak olmasının sebebi şudur. Onlar içlerinden şöhretli, itibarlı, güçlü, zengin olanlar hırsızlık etti mi onları affeder, kabahat etti mi onları affeder, garip, gureba, fakir, fukara kabahat etti mi onları cezalandırırlardı. O yüzden Allah o kavimlerin tamamını yerle bir etti. Ondan sonra o meşhur hepinizin, hepimizin ağzına pelesenk olan sözü ifade buyurdular. Peygamber kızı Fatıma olsa.